Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi bir gün bir tane ateistle konuşuyorduk. Birlikte münazara yapıyorduk. Bana dedi ki bu kainatın yaratıcısız olmadığını ispatla. Bu kainatın bir yaratıcısı olduğunu bana ispatla. Ben de ona dedim ki, bir köy muhtarsız olmaz. Bir harf katipsiz olmaz. Bir iğne ustasız olmaz. Sahipsiz olamaz. Bir sanat sanatkarsız olmaz. Bir baklava baklavacısız olmaz. Bir halı halıcısız olmaz. Bir kilim kilimcisiz olmaz. Bir cam camcısız olmaz. Bir fiil failsiz olamaz. Bir tercih müreccihsiz, yani onu tercih edensiz olamaz. Bir hareket muharriksiz olamaz. Yani onu harekete geçensiz olamaz. Bir eser müessirsiz olamaz. Bir kıraat okuma karisiz olamaz, yani onu okuyan. Bir kitap müellifsiz olamaz. Bunu bilen bir kişi nasıl olur da şu kainatı, şu memleketi sahipsiz ve hakimsiz zanneder? Demek ki şu kainatın dahi bir sahibi ve hakimi vardır. Ve şu kainata sahip ve hakim olabilmek için o ilme, o iradeye, o güce, o kudrete, o kuvvete, o hikmete, o ihtiyara, o kaste sahip olan bir tek Cenab-ı Allah'tır diye ona anlattım. Tabi bunu anlatırken Risale-i Nur'dan istifade ederekten anlattım. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yazmış olduğu 133 tane risale var. İşte o Risale-i Nur'lardan istifade ederekten ona izah ettim durumu. Baktım bana dedi, Samanyolu Haber'de bildirmişler ki 4 tane köy muhtarsız kalmış.
Ben de ona dedim ki, dedim bak, köy muhtarsız olmaz bir misaldi. Misal yok oldu mu başka misaller de vardır. Bu bir. Dedim ikincisi, benim o kadar verdiğim misaller arasında sen kafanı sadece bir köy muhtarsız olmaz misaline takman gösteriyor ki demek ki diğer bütün misalleri kabullenmişsin. Sorun sadece bir köy muhtarsız olmaz misalindedir. Sorun oysa kaldır o misali. Diğer misalleri kabullenmişsin ne de olsa. Dedim 3. Misalin yok olması, ortadan kaldırılması, mümesselü lehunun ortadan kaldırılması anlamına gelmez. Misal var, mümesselü lehu var. Şimdi misal örnek demek. Mümesselü lehu kendisi için örnek getirilen. İşte dedim biz bu bir köy muhtarsız olmaz, bu bir misaldi. Ne misal getirdik? Bu kainat da yaratıcısı olmaz. Ona misal getirmiştik. Şimdi o misal kalktı diye mümesselü lehu da kalkmış anlamına gelmez. Mesela örneğin ona dedim ki mesela senin bilgine, senin ilmine bir misal getirelim, bir örnek verelim. Diyelim ki senin bilgin aynı tayib var ya, bu radyo bant. Aynı o böyle tayib gibidir. Şimdi o tayib senin bilgine bir misaldir. Senin bilgin nedir? Mümesselü lehudur. Şimdi ben kalkıp bu taybi kırsam, ortadan kaldırsam, peki o tayip ortadan kalktı diye, kırıldı diye senin bilgin de mi yok olduğu anlamına geliyor? He? <laughs>